Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gül ablanız boş durmuyor. Tekrardan yine siparişimiz var. Baklava siparişimiz var arkadaşlar. Malzemelerimizi buraya hazırladık. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz, 1 yemek kaşığı sirkemiz, 1 tane yumurtamız, kabartma tozumuz, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, şöyle 1 su bardağı da suyumuz var.
Su.
Burada 5,5 su bardağı unumuz var. Geçenki ölçümün aynısını yapacağım çünkü çok beğenilmiş o yaptığımız baklavamız. Sıvı malzemelerimizi güzelce boşaltıp karıştıralım. Tereyağımız da oda sıcaklığında. Hemen sirkemizi. Şimdi şöyle suyumuz.
Bir su bardağı.
Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Şimdi tekrardan güzelce karıştıralım. Kabartma tozumuzu da ilave ettik. Sadece unumuz kaldı. Şimdi unumuzu ilave ederek hamurumuzu yavaş yavaş yoğuralım. Tereyağımız tam erimedi. Şöyle hemen onu elimde bir sıkın. Baklava hamurunu yoğurmak hepsinden kolay.
Yumuşak mı oluyor?
Kendini hemen toparlayıveriyor bak.
Poğaça hamuru gibi aynı.
He, yağlı ya.
Hı hı.
Hamurumuzun kıvamı şöyle gayet güzel oldu.
Bir saat mi dinlendiriyoruz?
Ha, bir saat dinleneceğim. Ben bunu büzgü baklava yapacağım için 12, normalde 12 yumak alıyorum arkadaşlar ama ben bunu 13 veya 14 tepsimi doldurması için büzgü baklava yapacağım. Tepsim benim biraz büyük. 12 yumak doldurmuyor. Onun için şöyle 13'e yakın aynen çıkartmaya çalışacağım.
13 yapacağım.
Baklava tepsisiyle mi yoksa şeyle mi?
Baklava tepsisiyle. Büyük olan var ya, onunla yapacağım. Şöyle yumaklarımızı tuttuk. Üzerine kapatıp 1 saat dinlendirelim. Hamurumuz alıştı. Biz hemen birini açtık. Sümeyye malzemeleri toplayana kadar. İkinciyi de şimdi size göstererek açıyor arkadaşlar. Hamurumuz gayet güzel açıyor. Bayağı bir saat bile bekletmedik. Hemen işimizi toparladık. Hamurumuzu açmaya da başladık. Ben nereye gittim geldim hamurdan sonra nişasta aldım geldim arkadaşlar. Bu nişastası çok güzel. Başka bir marketten aldım. Buğday nişastası. İncecik bakın. Öbür üstünde kum gibi kaldıydı. Hamurumuz da maşallah hiç insanı yormadan 2 dakikada.
Hemen açılıyor aynen.
<laughs> Aynen. Önce baklavamızı yapalım, sonra yemek hazırlığımıza başlayacak.
Büzgülü baklava yapıyoruz.
Evet, sipariş yapan isteyen arkadaş yapan demişim. Büzgülü istedi. Islatmasını daha kolay buluyormuş bunu.
Kendi ıslatacak bu arada.
Ha, kızına söz müydü vallahi, yalan söylemeyin. Nişan mı? Bayramın 4. günü ona yaptırıyor. Şerbetini kendisi hazırlayacak. Ben sadece yapıp pişirip vereceğim. Aynı ölçüdeki, aynı ölçüdeki malzemelerimiz, sadece ne yaptık?
Açıldı bile. Açıldı bile diyorum.
Yumağını azıcık küçük tuttuk. 12 yumak yerine 13 çıkarttım. Normalde ben hep 12 alıyordum.
Bu tek tek olduğu için baklava tepsisine de 13 tane sığıyor değil mi anne?
Aynen, doldurmaz diye korkumdan hani iyice az doldursun diye.
O yüzden 13 yaptım.
Yine inceltebildiğim kadar yumağımı büyük açıyorum.
Evet.
Küçük de baksana şey dolduruyor işte. Sümeyye korktu da yetiştiremezdik yemeğine baklavaydı. Baklavadan bugün aç yok diyor. <laughs> Ben onu bir şimdi hemen açarım, ondan sonra yemeğimize geçelim. Daha yemeği de çok arkadaşlar.
Yani daha erken ya.
Erken. Şimdi şöyle hamurumuzun kenarlarını içine doğru büktüm. Bu kısmını da bu tarafa. Şurayı biraz fazla bükeceğim şöyle arkadaşlar. Çünkü buraya ceviz atacağım. Şöyle cevizimiz de Böyle döktük.
Aslında bunu yapması daha kolay anne, biliyor musun gerçekten?
Öbüründen mi? <laughs>
Yani diğerlerine bakarak daha kolay bence.
Evet. Açtan sonra hepsi kolay kızım.
Çünkü diğerini yerleştiriyorsun ya, bunda yerleştirme yok.
Onda aynı. Bunda direkt kapatıyorsun, büzüyorsun, koyuyorsun.
Aynen.
Şimdi şöyle böyle çektikten sonra bu kısmını da yine içine doğru şöyle bükelim.
Gazete baklavasına da ben böyle mi yapılıyordu gazete baklavası?
Onu tek tek serip şeyde gazetenin üstüne büküyorum, büzdürüyor.
Ha.
Şöyle büzdük. Hemen çıkarttım. Tepsimizi <laughs> Sümeyye kalkacak, kalkmaya gerek yok. Ben şöyle göstereyim. Elimizle parmağımızın ortasından tutarak tekrar şöyle büyüttük. Hatta sen yakınına doğru getirip şöyle bakabilirsin.
Evet.
Gayet güzel oldu.
Evet, annemin 3, 4, 5, bu altıncısı.
Sümeyye dövüşüyor arkadaşlar.
Tam gaz devam. <laughs>
Üstümü batırıyorum diyor bana. Diyorum ki ben de nişasta bu un gibi değil diyorum. Dokunduğun yerde kalıyor. Bak elim ayağım mesela dokununca gitmiyor. Nişasta yapışık bir şey nasılsa. Yine geldi bizimkiler. Onlar bir öbür eve salıyor.
Ilgaz alo yok.
Anne. Alo salonda. O alo işimize yarıyor bizim şimdi. Bak teyze video çekiyor. Tamam mı? Hadi kendi alonla oynaya dur. Hadi annem. Küstü. Şöyle hafiften bir daha nişasta az bir ekleyeceğim. Şimdi şu büyük oklavamla. Tamam getiriyor. Biraz hasta arkadaşlar. O yüzden nazlanıyor. Nasıl Sümeyye, hızlı oluyor mu?
Tabii anne baksana. Bastın gaza gidiyorsun.
<laughs> Geç yapan zannettin değil mi?
Aynen.
Ya. Bir oturup herhalde 2 tepsi 3 tepsi yemin ederim bir saate bırakmam.
Bu açmayla bırakmazsın tabii.
Aynen. Bak normalde ben bunları yapsam içini döşeyen biri olsun.
Daha hızlı ilerler.
Öğlene kadar 5-6 tane tepsi yaparım.
Aynen.
Ama ben açıp açıp vereceğim işte o kişinin eline. O da döşeyecek ya da böyle içine yapacak. Bakın zar gibi nasıl güzel oldu arkadaşlar. Şöyle.
Ay evet, çok güzel oldu gerçekten. İncecik.
Hamur açma benim işim. Annem beni hamur için doğurmuş. <laughs>
Ilgaz telefonu istiyor da biz de annem gitti diyoruz.
Kandıramıyorum.
İkna da olmuyor.
Kapıyı çarpsın. Hemen şöyle tekrar oklavamıza.
Yakın çek.
Bu ucunu da bu tarafa yine arkadaşlar şöyle büküyor.
Büzüştürüyoruz sonra.
Oklavamızdan çıkartıp tepsimize şöyle koyup buradan çekeleyerek kenarlarından açıyoruz.
Evet, gayet güzel görünüyor.
Tamam. Son baklavamız arkadaşlar ya onar ya donar ya sonuncu bizimki. Son ikisine bayağı bir cevizi bol oldu. Öbürlerini normal koymuştum. Artırmadık, hepsini bol bol koyduk. Şöyle tekrardan büzüp bakın cevizi şey olduğu için, çok olduğu için bu biraz da kalın oldu. Onu da hemen şu kenara şöyle yerleştirelim. Baklavamız çok güzel oldu. Şimdi kenarlarını önce bir yağımızı eritelim, keselim. Ondan sonra fırınımıza gönderelim. Şimdi kesme işlemine başlayalım. Yağımızı dökmeden ortasından direkt şöyle buradan da üçe kareleyelim ya şöyle, tamam, bir şöyle.
Büyük.
Burayı da şöyle aynı. Allah bu arada kızımıza mutluluk versin arkadaşlar. Artık nişanımı sözümü bilmiyorum ama arkadaş söyledi, unuttum. Allah herkese hayırlı.
Amin inşallah.
He, geçim düzen versin. Bizim tatlılar da ağızlarına tatlandırsın. Yağımı da burada erittim hemen, tereyağı sıvı yağ karışımımızı şöyle bir saat tereyağının tortusunu attık üstünden. Kepçeyle dökecektim ama neyse şöyle kaşıkla hepsine aynı ebatta gitsin. Tereyağımız 200 gram. Bir çay bardağı dolusu da sıvı yağ kattım. İkisini erittim, güzelce tortusunu da aldım. Şöyle hepsinin üzerine gelecek şekilde bol bol döküyor.